Hatay'ın İskenderun ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Suzan Şahin, İlçe Teşkilatı, Çevre Koruma Derneği, vatandaşların taş ocaklarıyla ilgili sıkıntılarını yüksek sesle dile getirmek üzere basın toplantısı düzenlediler.
Maalesef gördüğünüz şekilde birilerinin cebine biraz fazla para girsin diye
Yarıkkaya Taş Ocakları yakınında gerçekleştirilen partililerin de katıldığı toplantıda Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun İlçe Başkanı Yusuf Mansuroğlu,
yaşanacak bir memleket istiyoruz.
Bugün sadece
Gençlik Kolları Başkanı Erdem Harmanoğlu,
bulunan bütün taş ocaklarına yönelik ses yükseltmek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Maalesef ki taş ve kum ocaklarının yeraltı ve yerüstü kaynaklarımıza, kentin estetiğine ve kentin bitkisel örtüsüne ciddi zararlar verdiği aşikardır. Sadece kent estetiği ve bitki örtüsü değil, zaman zaman ocaklarda kullanılan patlayıcıların ciddi şekilde gürültü kirliliğine neden olmasıyla birlikte söz konusu yerleşim yerlerine yakın oturan vatandaşlarımızın şikayetleri bulunmaktadır. Kentimizde bulunan birçok taş ocağı, taş ocağının faaliyette olması sebebiyle dağlarımıza verdiği zararlar da hepimizin malumudur. Sadece şehir merkezinden bakıldığında bile kolaylıkla görülebilen bu tahribat dağlarımızı tabiri caizse küçültmüştür. Taş ve kum ocaklarının yarattığı aşırı tozlanma, tarımsal ürün kaybı ve iş makinelerinin mahallelerimiz, mahallelerimizde yarattığı problemler de ciddi bir sorundur. Bu konuda bazı muhtarlarımızın da yoğun şikayetleri olduğu gibi iş makinelerinin mahalle aralarında yarattığı karmaşa ve kirlilik sebebiyle birçok hemşehrimizde şikayetlerini dile getirmiştir. Bitkilerin ve tüketilmek için üretilen tarımsal ürünlerin aşırı, aşırı tozlanması, özellikle iş makinelerinin mahalle aralarında yarattığı kargaşa, betonlar üzerinde oluşan kalıcı hasarlar ve kent estetiğinin bozulması da hepimizin ortak sorunudur. Ayrıca söz konusu ocaklarla ilgili gerekli önlem ve tedbirlerin alınması da mevcut siyasi iktidarın anayasal ödevidir. Biz buradan anayasal e, ödevini yerine getirmesi amacıyla siyasi iktidara Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun Gençlik Kolları olarak çağrıda bulunuyoruz ve tahribata karşı doğanın yanındayız diyoruz.
Çevre Koruma Derneği Başkanı Nermin Yıldırım Kara,
Amanos Dağları şu hali, taş ocakları, maden ocaklarının bu hali hepimizin vicdanını sızlatmaktadır. Ciddi bir tozlanma, ciddi bir kirlilik, yaşam alanlarına ciddi bir müdahaledir. Pandemi sürecinde boş durulmadı. Ee, bir takım bazı yönetmeliklerle, yeni eklenen geçici maddelerle iki bin iki yüz seksen iki sayılı yasaya geçici bir madde eklenerek özellikle yer altındaki bu maden ocaklarının maliyet artışlarına sıkıntı yaratmaması koşuluyla bunlara ek bir e, destek sağlanacağı bazı koşullarla çerçeve altına alındı.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Suzan Şahin birer konuşma yaptılar.
İnsana bakış açısıyla ilgili doğaya bakış açısı.
İnsanını seven doğasını da sever. Havasını sever, ormanını sever, gölünü sever, çevresini sever. Ama maalesef bu iktidar yüzünü insana ve insanın yaşam hakkına dönmemiş durumda politikalar üretiyor. Politikaların tamamı yarattığı birkaç müteahhit, birkaç rant sahibi insana dönük yüzü. Burada da sağlanan rantı da arkadaşlarım söyledi. Doğaya verdiği tahribatı da, ama asıl olan şu, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak politikamız insan odaklı, insanı seviyoruz, havamızı seviyoruz, suyumuzu seviyoruz ve biz gelecek nesillerimizi seviyoruz. Doğayı korumak bizim gelecek nesillere bırakacağımız en büyük mirastır. Bu mirastan çocuklarımızı mahrum bırakmamak için bu mücadeleyi vermek zorundayız. Söylediğim gibi iktidarların politikası insan sevgisine dayalı olmadığı için doğa sevgisi yok. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Türkiye'nin sadece burada değil, Türkiye'nin her yerinde gölleri, ormanları, Kaz Dağları'nı, bütün bütün e, doğa tahribatlarını takip ediyoruz. Bu konuda Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gülizar Biçer Karaca Türkiye'nin dört bir yanını dolaşıyor. Doğa tahribatlarını ve doğaya verilen zararları tespit ediyor, raporluyoruz, çözüm önerilerini götürüyoruz. Hem e, diğer muhalefet partilerine hem iktidar partisine bu raporlamalarımızı sunuyoruz. Ama taş ocaklarının süresi bittikten sonra ağaçlandırma yapan var mı? Yok. Eski hale getirme çabası olan var mı? Yok. Bunların çevreye tahribatsız bir şekilde hani ihtiyaç da duyabiliriz taş ocaklarına. Ama sayılarının ve yerlerinin doğru tespit edilmesi, denetiminin doğru yapılması lazım.